Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup ve yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de yüz bin olursak sevineyim.
Hepinize merhaba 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 canlarım. Bugün sizinle birlikte güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Düşünüyorum çünkü bugün benim güzel bir işim var arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağım size söylüyorum. Benim küçük köpeklerim var, tamam mı arkadaşlar? O küçük köpeklerime bir tane ne lazım? Baraka lazım. E benim baraka ihtiyacım var. E bir gideyim bir baraka alayım ama bana çok pahalıya satıyorlar. E ben de istemiyorum. E ben diyorum ki bana azıcık ucuza verin. Yok olmaz diyorlar. E ben de o zaman bu konteynerleri ne yapacağım? E, ucuza getireceğim. Ne yapacağım? Bir yer değişimi yapacağım arkadaşlar. Yer değişimi, yer değişimi yapacağız. Evet, sizinle birlikte ilk önce şu köpeklerimi sağlam aldıktan sonrası e, işimize bakacağız tabii ki. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada yorum yazıp evet kalp atanlara çok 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 teşekkür ediyoruz. Evet, e, evet arkadaşlar, yağmur da nasıl yağıyor, nasıl yağıyor, nasıl yağıyor. Deniz resmen tsunami'ye dönmüş arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Dalgalandım da duruldum diyor. Durulmuyor yalnız. E ben de durulmuyorum. E, artık dalgalanmak lazım. E burası da ne kadar çok konteyner var burada. Huu, bayağı fazla. E bir tanesi benim olabilir o zaman. E bu kadarı fazla. Zararlı. Bunlar pas tutuyor zaten. Evet arkadaşlar, bu konteynerler işe yaramıyormuş. E duydum. E bir tanesi de bana lazım. Yalnız yağmur dehşetle yağıyor arkadaşlar. Dehşetle yağıyor. Benim bir an önce şu köpeklerimi yağmurdan kurtarmam lazım. Evet, şu konteyneri alalım. En kolayı bu. Heh, bunu alıp gidelim arkadaşlar. Şu benim şey neredeydi? Halat tabancam nerede? Hemen hemen bağlıyoruz. Elimle mi uğraşacağım? Tabii ki hayır. Ee, zincirimizi taktık, gördünüz değil mi? Ee, buna bir bayılmak gerekir arkadaşlar. <laughs> İşte bu be. İşte bu. Evet arkadaşlar. Evet, aldık şeyi, konteynerimizi ve gidiyoruz arkadaşlar. Konteynerimizi aldık. Şimdi size küçük köpeklerimi göstereceğim. Çok tatlı ve çok şirinler. O köpekleri siz de seveceksiniz. Onları bir konteynere yerleştireceğiz. Yalnız şimşek nasıl patlıyor var ya. Uuu, ülke, dünya karışmış gibi ya. Evet evet, şu köpekleri de eğer ki bir şimşek düşerse Allah göstermesin, çok ağlarım. Çok ağlarım. O benim minik yavrularım. Onları bir an önce yuvalarına yerleştirdikten sonra ben, ben kaldığım yerden devam edeceğim. Kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Ee, işsiz güçsüz olmaz, olmaz, olmaz. Bize bir B M W lazım. Ee, B M W almamız lazım. Benim B M W'ye ihtiyacım yok. Hiç yok şu anda. Benim B M W ihtiyacım var arkadaşlar. Duyarsanız birisi satıyorsa falan bana haber edin. Konumu da gönderin. E ben gider bir zahmet onları bir ziyaret eder alır gelirim arkadaşlar. Tamam mı? İkinci elde olur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kim veriyorsa alırız. Evet, bu arada abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Yoksa küserim. Vallahi küseyim size. Billahi küseyim size. Heh, beni küstürmezsiniz. Biliyorum biliyorum. Yorumlarınızı zevkle okuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Ha, sabah oldu. Yalnız bayağı uzaktı. Yağmur da durdu. Benim minik yavrularım neredeler ki acaba? Evin içine koymuştum ama çıkmıyorlar. Uyuyorlardır. Neyse şimdi onları uyandırmayayım. Ben bunu bir yerleştireyim yerine. Ondan sonra içinde güzelce, evet içini güzelce hazırladıktan sonra, yemlerini de koyduktan sonra köpeklerimi getireceğim, içine koyacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz çok tatlı olduğunu. Evet, nasıl yerleştireceğiz? La benim bu kapının önünde ne kadar daralmış ha. Evimi değiştirsek ne yapsak? Değiştirmeyi düşünüyorum ama para yok, para yok arkadaşlar, para yok işte. O para bizde yok. Evet, para ihtiyacımız var. Bizim ilk önce bir B M W ihtiyacımız var. Ondan sonra da eve ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi şunu geri geri yavaş yavaş şu garaja bir yerleştirelim. Sonra da bunu oraya isabetledikten sonra minik yavrularımı içine yerleştireceğim arkadaşlar. Sonra da gidip B M W alacağım kendime. He he, B M W alacağım arkadaşlar. Heh, bu burada dursun mu? Dursun. Heh, kapıyı açalım şimdi. Açalım. Evet. Dur bir saniye. Dur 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 dur. Şu zinciri çektik. He, güzel. Evet arkadaşlar, yerleştirdik yerine. Şimdi bu ne? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Bu ne? Bu nasıl bir sürpriz? Yok artık. Yok artık. Ya siz mi yerleştirdiniz yoksa bunu arkadaşlar içerisine? Nasıl yani ya? Vallahi gidiyorsun. Konteyner alıyorsun. Sana ödül olaraktan B M W iki bin yirmi bir model araba hediye ediyorlar. İnanamıyorum arkadaşlar. Gözlerime inanamıyorum. Bu nasıl bir şey? Şaka gibi arkadaşlar. Rüyamda görsem vallahi var üstüm açık kalmış derim yani. Yok artık. Nasıl? E o zaman o konteynerlerin içine hep arabalar mı yerleştirdiler? Vay anasını be. Dehşet. E beş yıldız çıktı. E polisler de peşime takıldı. Hadi be. Vay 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 çakallar sizi. Sizi kurtlar. He. Bu demek ki hmm, Arabanın üzerine konacaktınız siz. Konteynere sakladınız. He, bu mitindi demek ki siz de alacaktınız, üstüne yatacaktınız. E, bütün planlarınız ee, suya düştü, suya düştü. Vallahi ben temiz kalple gittim. Hayvanlarıma barınak almak istedim. Onları yağmurdan korumak istedim. Allah bana dedi ki kulum dedi, sen dedi eğer ki dedi böyle dedi hayvanlara dedi sahip çıkarsan sana dedi ödül olarak B M W veririm dedi. Vallahi dedi işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, daha bir şey demeye gerek var mı? E, ben böyle bütün sokaktaki köpekleri toplamaya razıyım arkadaşlar. Hepsini evimin içine doldurmaya razıyım. Hepsini evimin içine doldurmaya razıyım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dehşet. Beş yıldızlı aranıyorum. Bütün polisler peşimde. E niye beni arıyorsunuz ki? E bunu ben almadım ki. E belki ben bunu yeniden yerine götürüyorum ama. Ya ama ben sadece konteyner aldım. İçinden de bu çıktı. Evet arkadaşlar, bu Mitin'miş. Mitin aracını oraya saklamışlar. Araba çalışınca sinyal verdi ve konumu görüyorlar. Bütün polis peşimde. Ya vallahi vallahi bırakmam. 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 Kesinlikle bırakmam. İstediğinizi yapın. Ha, önüme çıkın, beni atın, saldırın. Ne yapıyor bu bana? Bana ne yapıyor? Ula var ya bak, çok fazla kaşındın. Yettin gayrı, yettin gayrı. Biz burada iyi niyetle yaklaşıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bana saldırıyorsunuz. Yettiniz gayrı. Bir havadan bir karadan. Bu ne be? Bu ne be? Siz de gidin, siz de gidin köpeklere korunak bulun. Sizin de olsun B M W'niz. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben onları korunak buldum. Ben onları koruyacaktım. E siz de bana saldırıyorsunuz. Beni niye korumuyorsunuz? Ben köpekleri koruyacaktım. Siz de gelmişsiniz bana saldırıyorsunuz. E siz de gidin. Siz de gidin kendinize korunak bulun bir tane. İçinden de B M W çıksın. Doğru değil mi arkadaşlar? Şunlara bir şey söyleyin ya. Ben kötü bir şey mi yaptım? Köpekler hastalanacaktı. Ondan sonra üşüteceklerdi. Ondan sonra anneleri üzülecekti. E ben de gittim onlara bir tane e, baraka buldum. Konteyner buldum. Korunak buldum. E polisler gelmiş beni sıkıştırıyor. Ben de bunlara saldırırım. Vallahi hak ediyorlar şimdi. Siz söyleyin, hak etmiyor mu? Hak etmiyor mu? iki bin yirmi bir model B M W ihtiyacım vardı. Ben dua ettim. Allah bana verdi. Allah bana verdi. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Başka bir açıklaması yok. Ben size ne dedim? Benim B M W ihtiyacım var dedim. Sıfır mı dedim? Hayır. İkinci el de olur dedim. Ama Allah bana sıfır verdi. Evet, Allah'ın sevilen kuluyum işte, böyle bir şey arkadaşlar. Evet, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. E ben biraz daha sevilmek istiyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Lütfen ama ya, lütfen abone olun, yorum atın, like atın. Evet arkadaşlar, bütün MİT ayaklanmış yalnız var ya, bir şey söyleyeyim mi size? MİT beni alırsa siz de şahit olun lütfen. Buna şahit olacağınıza söz veriyor musunuz? Hadi bakalım yoruma yazıyorsunuz. Bir de buna bir isim koysanız da. Beyaz melek olmaz. Onu ben takıyorum sadece B M W'lere. Siz başka bir isim bulun bakayım. Bunun adı ne olsun he? He?
Köpek almaya gittik. B M W kazandık arkadaşlar. Köpeklere kulübe almaya gittik. B M W çıktı içinden. E buna bir at bulursunuz artık. Bir zahmet, bir zahmet, bir zahmet. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte o konteyneri düzenleyeceğiz ama zamanı var. Şunu bir şuraya çekeyim de şu düğmeyi de bir sökeyim atayım. Bunlar benim peşimi bıraksın. He, bıraktılar arkadaşlar, bıraktılar. Atlattık sonunda be. İçine bakayım nasıl bir şeymiş. He, bakacağım bakacağım. Şunu bir gideyim güzelce bir toplattırayım. Sonra bunu yer altına sokacağım arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi bir model. Bu yerin üstünde durmaya hak etmiyor. Yerin altına girmesi gerekiyor. Ben bunu iki bin yirmi birde çıkartıp iki katı fiyatına satacağım. Yok ya, üç katına da olabilir. Olabilir olabilir, mantıklı. Ya da satmayacağım ya. Niye satayım ya? Niye satayım? Benim B M W ihtiyacım var. Satılır mı bu araba? Yalnız var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Bakın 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 kilometreye bakın. İsabete bakın. Bakın yüz yetmişi gördü. İstersem daha fazlasını görür ama kıyamıyorum. Kıyamıyorum bunu. Şu anda kıyamıyorum. Şimdi bir kasko yaptıracağım. Sonrasında da size şehir turu attıracağım arkadaşlar. İç özelliklerini merak ediyorsanız yazın. Yazın. Deyin ki iç özelliklerini bir göster. Hep dışını gösteriyorsun deyin. Göstereyim size. Bütün donanımları tek tek ayrıntılı bir şekilde gösterebilirim. İstiyorsanız yorumlara yazıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlarım? Evet, ben bunu saklarken siz de çoktan abone olmuşsunuzdur. Like atmışsınızdır. Yorum atmışsınızdır. Görüşmek üzere. Bay bay.